Arkadaşlar merhaba. Benim ismim Süleyman Dursun. Bugün size şu çizimi çizeceğim. Öncelikle SolidWorks'ı açıyorum. Daha sonra şuradan sayfamızı seçeceğiz. Ön düzlemde bir sketch açıyorum. Ben çizimi yan görünüşüyle çizeceğim bugün. Line komutuyla yatay bir düzlem. Daha sonra eğik bir düzlem. Sonra ölçülerini vereceğim. Gördüğünüz üzere şurası 30, burası da 30. Smart Dimension komutuyla. Şu anda şekil birbirine girdi ama şunu kullanaraktan yapabiliriz. RSC. Şuranın ölçüsü gördüğünüz üzere 10. Şuranın da 10. Şuranın ölçüsü 120 açısı. Gördüğünüz üzere şu anda şeklimin yan yüzeyi full defined. Kalınlık vereceğim. Kalınlığı 32 milim. Features'tan Extruded 32 yazaraktan kalınlığını verebilirim. Şu anda gördüğünüz gibi çizim basit bir şekilde katı halde. Şuradan normal to'dan tam ortasına daire çiziyoruz. <coughs> Gördüğünüz üzere. Daha sonra bu daireye ölçü vereceğiz. Ölçüsü 10, çapı 15 olan bir daireymiş. Daha sonra cut yapacağız. Keseceğiz burayı. Gördüğünüz gibi.
Çizimin şurasında bir dairesel, yarım dairesel bir 4 milimlik çıkıntı var. Son olarak onu yapacağım. Tekrar sketch, daire. Önce normal tutan bakalım. Şu anda cismin tam ortasından şurada referans aldıraraktan daire çiziyoruz. <coughs> Daha sonra şurayı şu şekilde bu kenarda bu şekilde olmak üzere kapatıyorum. Daha sonra ortasına